Bismillah, elhamdülillah, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu bu güzel sözü bize Abdullah bin Amr bin As nakleder. Abdullah bin Amr bin As, Amr bin As'ın oğludur. Ve Müslümanların yine en alimlerinden Abdullah bin Ömer, Abdullah bin Mesud gibi en alimlerinden biri olan bu Abdullah da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bize birçok hadis nakletmiştir. Hatta diğer Müslümanlardan ayrıcalığı bazı hadisleri de yazmıştır bu Abdullah bin Amr bin As. Allah kendisinden razı olsun. O der ki, Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Müslüman bir Müslüman tanımı yapar. Öyle ya, biz hayatı Allah'tan ve Peygamber'den öğreneceğiz. Allah'ın ve Resulünün dediği dindir. Allah ve Resulünün inan dediğine inanırız, yap dediğini yaparız, yapma dediğinden kaçarız, reddet dediğini reddederiz, sev dediğini severiz, sevme dediğini sevmeyiz. Bu imandır, bu İslam'dır. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam der ki, bir Müslüman tanımı yapıyor. Biz de iddia ediyoruz ya biz Müslümanız diye. Madem ki iddia ediyorsak biz Müslümanız diye, Allah da bizden Müslüman olarak yaşamamızı ve Müslüman olarak ölmemizi istiyorsa, Yusuf Aleyhisselam, Ya Rabbi beni Müslüman olarak öldür ve beni salihlere kat demişse, İbrahim Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam oğullarına Müslüman olarak ölün tavsiyesini yapmışsa, e biz de Müslüman olarak yaşamak zorundayız ve Müslüman olarak ölmek zorundayız. Şüphesiz ki bu konuda kendimizde bir güç kuvvet yok, Allah'tan bunu isteyeceğiz. Ama Allah da diyor ki, Peygamberi de diyor ki, Müslüman olarak yaşamanızın, Müslüman olarak ölmenizin yolu şuradan geçer. İşte bir tanım. Müslüman, elinden ve dilinden Müslümanların selamette kaldığı kimsedir. Müslüman, elinden ve dilinden, elinden ve dilinden, eğer Müslümanlar selametteyse, hiçbir Müslüman o Müslümandan zarar görmüyorsa, işte o kimse Müslümandır. Elhamdülillah. Öğrendik değil mi? Hadisin devamını da okuyayım, sonra açıklamaya geçeyim inşallah. Muhacir de Ensarı sevmenin Müslümanlık. Müslümanlara yardımcı olanları sevmenin Müslümanlık. Müslümanlara yardımcı olanı sevmemenin de münafıklık olduğunu yine biz Peygamberimizden öğrenmiştik. Şimdi o imana ulaşan, onlar sebebiyle imanın test edildiği şahsiyetlerin karşılaştığı kimseler ki muhacirlerdir. Muhacirle ilgili bir tanımı var Peygamberimizin. Muhacir de Allah'ın yasak ettiği şeylerden kaçan kimselerdir. Hadisi tekrar okuyorum. Müslüman elinden ve dilinden Müslümanların selamette olduğu kimsedir. Muhacir de Allah'ın yasak ettiklerinden kaçan kimsedir. Geliniz ey Müslümanlar, Efendimizin bu sözüne göre yaşayalım. Bütün sözlerine göre yaşamayı hedeflediğimiz gibi. Hiçbir Müslüman bizden zarar görmesin. Ne elimizden ne dilimizden. Müslümanlara hep hayır konuşalım. Hakkı söyleyelim. Diyor ya Allah insanlara, o Müslümanlar hakkı konuşurlar, hakkı söylerler. Ve kulü linnas, ve hakkı söyleyin diyor. Bu bizim bu iki dudağımızdan ve bir dilimizden insanları üzecek, Müslümanları üzecek, Müslümanlara zarar getirecek hiçbir şey çıkmasın ki böylece kendimizle, Müslümanlığımızla cennete gidelim. Gelin ey Müslümanlar, bu elimizden de hiçbir kimse zarar görmesin. Herkese hayır gelsin. Hayrı ulaştırsın ellerimiz. Yedirelim, içirelim, yardımcı olalım. Onlarla birlikte güzel bir hayatı yaşamanın çabasında olalım. Olmaz mı? Muhammed Aleyhisselam ne diyor? Müslüman. Müslüman, Müslümanların elinden ve dilinden selamette olduğu kimsedir. Annen zarar görmesin senden. Baban zarar görmesin dilinden. Eşin, kocan zarar görmesin dilinden, elinden. Oğulların, kızların, komşuların ve tüm Müslümanlar. Doğudan batıya, kuzeyden güneye bütün Müslümanlar seni gördükleri zaman ah desinler, ne güzel Müslüman. Hep böyle olabilsek. Hep o Müslüman kardeşimizden bize hayır geliyor ve bereket geliyor. Güzel mi? Şüphesiz Efendimiz bunu yaşadı. Gösterdi bunu. Kimse ondan zarar görmedi. Kimse onun dilinden ve elinden zarar görmedi. O herkese samimiydi, herkese iyilik severdi. Bizden de bunu istiyor.
Muhacir, ensarın ensar olmasına sebep olan şahsiyet muhacirdir. Allah yolunda malını, mülkünü, yurdunu, vatanını, kavmini, kardeşini, anasını, babasını, her şeyi terk eden ve yepyeni bir dünyaya koşan insandır muhacir. Mekke, dünya şehirlerinin anası. Allah katında en kutsal şehir, en kutsal mekan. Orada kılınan bir vakit namazın, diğer mescitlerde kılınan binlerce vakit namazdan hayırlı olduğu o güzel yer. Allah evinin, Beytullah'ın, özgürlük evinin, Kabe'nin bulunduğu Mekke. Bırakın başka yurtları, bırakın başka şehirleri, terk edip de bir başka yere göç etmeyi. Mekke'yi terk edip gittiler. İbrahim Aleyhisselam'ın yurdu, Peygamberimizin yurdu. Kendi yurtlarını terk edip gittiler ve işte en yüksek dereceye ulaştılar. Onlara en yüksek derecede yardımcı olanlar da onlarla birlikte Allah tarafından zikredildi kitabında. Ve işte o yüksek derecenin sahiplerinin özelliği, bir özelliği. Allah'ın yasaklarından kaçan kimsedir muhacir. Bir yurttan bir başka yurda, bir bölgeden bir başka bölgeye, bir şehirden bir başka şehre, bir ortamdan bir başka ortama gitmek muhacirliktir, hicrettir. Ama Peygamberimizin buradaki tanımı hicret, Allah'ın yasaklarından kaçmaktır. Nerede olursan ol. Bütün dünyanın kötülüklerle çevrili olsa da sen kötülüklerden kaçındın mı? Şirkten, Allah'a ortak koşmaktan, Allah'a yetki sınırlaması getirmekten, isyandan, zulümden, haksızlıktan, sömürüden, Allah'ın haramlarından, Allah'ın bu kitabında ve peygamberinin sözlerinde yasaklarından kaçındın mı? Faizden, adam öldürmekten, zinadan, içkiden, hırsızlıktan, Allah'ın istemediği şekilde kılık kıyafetten kaçındın mı? Namazsızlıktan, oruçsuzluktan, cömert, cimri, kaçındın mı? Cimrilikten kaçındın mı? İşte o zaman sen muhacirsin diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bir başka aynı anlamda bir hadis, mümin, mümin insanların kanları ve malları bakımından kendisinden emin olduğu kimsedir.
Müslüman, insanlar senden selamette olacak. Mümin, insanlar senden emanda olacak. Bu iki isim asılları ne bilir misiniz? Bilirsiniz de tekrar ediyoruz ya. Birlikte okuyoruz ya hadisleri, birlikte öğrenimini, eğitimini yapıyoruz ya elhamdülillah. Mümin önce kimin ismi bilirsiniz? Allah'ın ismidir. Vallahu lezî la ilahe illahu el melik el kuddüs es-selam el mümin. Allahu Ekber. Allah kendi ismini kendine iman eden insanlara veriyor. Mümin güvenilecek tek varlık Allah. Biz de öyle bir hayata evet diyelim ki biz de güvenilen bir kimse olalım. Allah mümin. Allah mümin. Kur'an'ı Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme getiren Cibril emin. Kur'an'ın kendisine indirildiği şahsiyet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedül Emin. Bütün peygamberler emin, güvenilir kimseler. Ve Allah kendisine ve peygamberlerine iman eden kimselere de mümin ismini vermiş. Elhamdülillah. Kad eflehal müminun. Müminler felaha erdi de demiş. Bu birinci ismimiz. İkinci ismimiz biliyorsunuz Müslüman. Birinci ismimiz Rabbimizin mümin isminden olduğu gibi ikinci ismimiz de Rabbimizin Esselam ismindendir. Esselam. Allahu Ekber. Esselam, selamette kılan kimsedir. Selametin kaynağı olandır Rabbim. Ve bize de Müslüman ismini veriyor ki bizim de ancak hem insanlara selamet götürelim ve hem de kendimiz selamette olalım diye. Şerefimiz Allah'ın şerefidir. İsmimiz Allah'ın ismi. Allahu Ekber. Ve dinimiz de dikkat ederseniz Allah'ın ismi Esselam'la özdeş bir isim. Esselam, İslam ve Müslüman. Allah Esselam, Allah'ın dini İslam ve bu Esselam olan Allah'a teslim olanlar da Müslüman. Yine Abdullah bin Amr'dan, Allah kendisinden razı olsun, bir hadis. Peygamber aleyhissalatü vesselama şöyle dedi. Bir kimse Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dedi. Abdullah bin Amr bize naklediyor.
Ya Resulallah, İslam'ın hangisi hayırlıdır? Hangi İslam daha hayırlıdır? Efendimiz'e sorulan soru bu. İslam'ın hayırlısı nedir? Hangi İslam daha hayırlıdır? Demek ki bütün hayat Müslümanca yaşanacak ve bu hayatın her bir parçası da ayrı ayrı İslam. İmanın da ayrı ayrı olduğu gibi. Bak, Ensar'ı sevmek, Ali Efendimiz'i sevmek iman. Ama Allah'a ve Peygamber'e inanmak da iman. Allah'a ve meleklere inanmak da iman. Müslümanların elimizden ve dilimizden selamette olması da İslam. Şimdi bir başka İslam. İslam olacağız. Bütün varlığımızla Allah'a teslim olacağız. Bunu anlıyoruz Kur'an'dan ve Efendimiz'den. Ama bunun biraz daha hayırlısı ne? Bizi daha iyi Müslüman yapacak, bizi daha iyi güzelleştirecek, bizi daha iyi kul yapacak ve cennette yüksek derecelere ulaştıracak İslam ne? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam der ki, yemek yedirirsin, tanıdığına tanımadığına selam verirsin. Yemek yedirirsin, tanıdığına tanımadığına selam verirsin. Yemek yedirmek. Allah Allah. Bu kadar önemli mi? Cehenneme girenlere sorar cennetteki Müslümanlar. Ne işiniz vardı da siz cehenneme gittiniz? Orası gidilecek yer değil. Onlar derler ki, biz namaz kılanlardan değildik, biz fakiri doyuranlardan değildik. Yemek yedirmek çok önemli. Yemek yedirmek, cömertlik insanı cehennemden korur, cennete gönderir. Cimrilik ise insanı cehenneme gönderir, cennetten uzaklaştırır. Müslümanın evi herkese açık olan bir evdir. Yedirmede, içirmede, ilimde, öğrenmede, öğretmede. Müslümanın evi bir Kur'an evidir. Müslümanın evi bir hadis evidir, bir peygamber evidir. Müslümanın evi bir yedirme evidir, bir içirme evidir, bir ikram evidir. Fakirlikten korkmayan Muhammed Aleyhisselam'ın ikramı gibi ikramı kabul eden kimsenin evidir Müslümanın evi. Eğer Muhammed Aleyhisselam yemek yedirmeyi imanın en üst derecelerinden, en hayırlardan biri olarak ifade ediyorsa artık bu özellik bizim özelliğimiz olacak. Yedireceğiz insanlara. Kendi yediklerimizden, hatta yemediklerimizden.
Çünkü esas başkalarına yedirdiklerimiz bizim olacak. Başkalarına yedirdiklerimizle biz ölümsüz cennet nimetlerine ulaşacağız. Var burada az et tat diyelim de diğer insanlara yedirelim de cennette ebediyen etiyle tadıyla güzel bir hayat bizim olsun. Var bu dünyada biz fedakarlık yapalım da altın ve gümüşü Allah için insanlar Müslüman olsun, biz Müslüman kalalım diye harcayalım da cennette ebediyen altın ve gümüşler bizim olsun. Ve gerçekten kim Allah için, Müslüman kalmak için, karşı taraf Müslüman olsun diye yedirirse, evine, evini misafirlere açarsa ve misafirlerle şereflenirse dünyanın en kazançlı hayatını yaşıyor demektir. İkinci özellik ise selam. Biliyorsunuz Esselam Allah'ın isimlerinden bir tanesi. Rabbim bu ismi bize lütfetmiş. Hem kendi ismimiz olarak ve hem de kendi aramızda birbirlerimize en güzel temenni ve en güzel isteğimizi bildirme ifadesi olarak. Esselamu aleyküm ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu Ekber. Allah'ın selam isminin tüm güzellikleri sizin üzerinize olsun. Allah'ın selam isminin tüm kapsayıcı nimetleri sizin üzerinize olsun. Bunu der Müslüman kardeşine. Bu hayırdır, bu berekettir, bu güzelliktir. İşte tanıdığınız, tanımadığınız herkese selam verin. Evinizden çıkarken zaten çıkarken bir defa selamla çıkacaksınız. Hayırla bir yere gidiyorsunuz. Hemen komşularınızdan kime rastlarsanız. Yolda yürüyorsunuz. Kiminle karşılaşırsanız. Selamun aleyküm, esselamu aleyküm ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bu ne getirecek biliyor musunuz? Önce siz, önce siz kendinizin benden size zarar gelmez ey Müslüman kardeşim, elimden ve dilimden selamettesin mesajının karşı tarafa ulaşmasıdır. Artık o sizden korkmuyor, çekinmiyor. Selamın var olduğu bir toplumda kimse kimseden çekinmiyor. Herkes Müslüman kardeşinden selamette. Kimse kimseden güvensiz değil ki. Ne güzel değil mi? Elhamdülillah. Bu bir ülkenin, bir şehrin, bir dünyanın, herkesin, bütün insanların birbirinden selamette olduğunun ifadesidir. Hiçbir kimsenin elinden ve dilinden kimsenin zarar görmeyeceğinin dille ifadesidir.
Ve bunu dille söyleyen Müslümanlar da şüphesiz elleriyle de bunu pratikte gösterecekler. Hiç kimse ne ekonomik olarak, ne siyasal olarak, ne hukuk olarak, ne yeme içme olarak, ne evlilik olarak, ne miras olarak, ne boşanma olarak, ne talak olarak, hiçbir kimse, ne alışveriş olarak kimse kimseden zarar görmeyecek. Herkes Müslüman kardeşini düşünecek, herkes Müslüman kardeşine selamet dileğinde bulunacak. Böyle olana, böyle olana ne var biliyor musunuz? Müslüman kardeşine selam diyene, selamı yayana, dünyasını Darüsselam, selam yurdu yapmaya çalışanlara ne var biliyor musunuz? Dünyadaki güzelliklerden başka ebedi öteki alemde, orada da cennette Müslümanlar birbirlerine selam demeye devam edecekler. Orada da Müslümanlar birbirlerine selam demeye devam edecekler. Ve tahiyyetuhum fiha selam. Bu bir. İki. Melekler selam diyecek o Müslümanlara. Selamun aleyküm tıbtum fethuluha fethuluha halidin. Buyurun cennete girin, ebediyen cennettesiniz. Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun diyecekler. Efendimizin selamı yayının bereketine bakın. Cennette selam nimetine ulaşacak Müslümanlar. Yani cennete girecek ve selam nimetine ulaşacak. Melekler selam diyecekler. Dahası bitmedi. Allah selam diyecek Müslümanlara. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Allahu Ekber. Rab, Rahim Rab'den selam Müslümanlara. Allahu Ekber. Bu yetmez mi ey Müslüman? Sadece bunun için bütün dünyaya selamı ve bütün dünyaya emanı yaysan ve bunun için yaşasan ve dünyaya selamın, selametin, emanın, güvenin ve mümin olmanın, Müslüman olmanın ne anlama geldiğini göstersen yetmez mi? Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den bir söz daha. Bu sözü Muhammed aleyhisselatü vesselam'dan nakleden Ebu Hureyre, Allah kendisinden razı olsun. Ebu Hureyre, Peygamber aleyhisselatü vesselam'dan bize en fazla hadis nakleden bir şahsiyet. Ve hayatını Efendimizin sözlerine vermiş. Ve Efendimiz'den sonra da sahabilerle sürekli bu konuda birlikte olmuş ve onlardan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü olarak, davranışı olarak ne duymuşsa onu kendisinden sonraki nesillere aktarmış. Allah muhacir, ensar bütün sahabilerden razı olsun. Diyor ki Muhammed Aleyhisselam, İman yetmiş veya altmış şu kadar şubedir.
Farklı farklı imanlar var. Yani imanın e, amelde, sözde, pratikte e, ayrıntıları var. Bunu anlıyoruz Efendimizin bu sözünden. En üstünü imanın la ilahe illallah sözdür. Bu söz olmadan diğerleri zaten olmuyor. Ama bu söz olduktan sonra diğerleri olmasa da bu söz pratik görmüyor demektir. En aşağısı da insanlara eziyet veren şeyleri yoldan kaldırıp atmaktır. İmanın en aşağısı, ama iman aşağıda olsa imandır. İnsanlara eziyet veren şeyleri yoldan kaldırıp atmaktır. Haya da imanın ayrılmaz bir şubesidir. Haya da imandan bir parçadır. La ilahe illallah imandır. İnsanlara eziyet veren şeyleri ortadan kaldırmak imandır. Haya, iffet, utanma duygusu, Allah adına yaşamak, günahlara düşmeme çabası da imandır. La ilahe illallah anlıyoruz. Ondan başka tapınacak varlık yok. İlahımız o. Bu hayata tek karışma yetkisi onda. O ne derse o olmalı. Şüphesiz o özgürlük vermiş. İnsanlar dilediği gibi yaşıyorlar ama onun istediği gibi yaşayanlar kazanıyor. Onun istediği gibi yaşamayanlar kaybediyor. İnsanlara eziyet veren şeyleri ortadan kaldırmaya gelince, önce insanlara en büyük eziyet, onların imanlarına eziyet, onların Rablerine eziyet, yani şirk. Önce Müslüman dünyadan şirki kaldırmaya çalışır. İnsanları yalnızca bir olan Allah'a imana davet eder. Ve sonra haramlar ve haramlar. İşte göze zarar veren haramlar, kulağa zarar veren haramlar, ele ayağa zarar veren haramlar, kalbe zarar veren haramlar ve insanı cehenneme götüren bir hayat tarzı. Bir dünya ki, bir şehir ki, bir köy ki, bir hane, bir ev ki hep Allah'ın yasakladıklarıyla doluysa ve insanlar bu yasaklarla hep cehenneme doğru gidiyorsa, bir Müslüman önce bu yasakları ortadan kaldıracak. Yani bu kötülükleri, bu haramları ortadan kaldıracak ve dünyayı yaşanır bir dünya, köyünü kentini yaşanır bir köy, kent haline getirecek. Artık insanlar yaşanır bir dünyada, yaşanır bir köyde, kentte yaşantılarını devam ettirirlerken bu arada ufak tefek yolda bir taş varsa, bir kesek varsa şüphesiz onlar da kaldırılacak demektir. Ama önce, önce yolda İnsanı cennete götüren yolda eğer cehenneme cehenneme doğru sevkiyatlar varsa, insanların cehenneme doğru akmasına sebep olacak kötülükler varsa, zararlı varlıklar varsa önce onlar kaldırılacak ve dünya yaşanır bir hale gelecek. Dünya sömürünün, zulmün, haksızlığın olmadığı bir dünya. Gözlerin harama bakmadığı, gözlerin haramdan rahatsız olmadığı bir dünya, kulakların haram işitmediği, haram dinlemediği bir dünya, dillerin, dillerin, dudakların haram kötülük konuşmadığı, kimsenin kimseye eziyet etmediği bir dünya haline gelecek. Yani dünya kötülüklerden, pisliklerden temizlenecek. Ufak tefek taşlar, ağaçlar ya da dikenler de zaten temizlenmiş olacak böylece. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.